Merhabalar, Gani Göral ben. Ee, BİAS Mühendislik'te Savunma ve Havacılık Proje Koordinatörü olarak görev yapmaktayım. Savunma ve havacılık projeleri e, ülkemizde son zamanlarda oldukça popüler ve e, gözde e, sektörlerden. BİAS Mühendislik olarak biz de e, gereksinimden başlayarak analizler, e, testler, doğrulamaya kadar, ürün ve ürün sonrası desteğe kadar e, projelerde görev almaktayız. Bu projeler e, silah sistemleri projeleri, e, hava araçları projeleri, uzay sistemleri ve özel test sistemleri gibi e, sistemlerdir. E, Burada neler yapıyoruz? E, Gereksinimleri alıp inceleyip daha sonra bunlara uygun tasarımları gerçekleştirip bunların ileri mühendislik analizlerini gerçekleştiriyoruz. İleri mühendislik analizlerinde oldukça iyiyiz. Türkiye ve dünya çapında çalışmalarımız var. Bunları çeşitli ortamlarda da SAVTEK gibi yayınlıyoruz. Bu savunma sanayi ve havacılıkta, uzay sektöründe çalışmak isteyen arkadaşlarımızın, ileri mühendislik yapmak isteyen arkadaşlarımızın gerek staj yapmak üzere, gerekse kariyerlerinde ilerlemek üzere BİAS Mühendislik'te çalışabileceklerini düşünüyorum. Bu alanda ilerlemek isteyen arkadaşlarımızın en başta düşüneceği mühendislik firmalarından biri olarak BİAS Mühendislik öne çıkmaktadır. Teşekkür ederim.